ESMO'dan yeniliklere devam ediyoruz. Meme kanserinin %10-15'ini triple negatif dediğimiz grup oluşturuyor. Burada hem hormon reseptörleri hem HER2 reseptörü negatif olan ve daha agresif giden, genetik yatkınlığı olan kişilerde daha sık görülen ve özellikle de genç yaşta karşımıza çıkan bir tip. Triple negatif dediğimiz grupta yenilikler var. Bu yenilikler neler? Özellikle neoadjuvan dönemde artık kemoterapi ile birlikte immünoterapik ajanlar denendi ve bu immünoterapik ajanlar patolojik tam cevap elde etmede ve hastanın patolojik tam cevap edilen hastaların da sürvilerinde bir uzama kaydedildi. Bu immünoterapik ajanlar daha önce ülkemizde kullanılan akciğerde, melanomda, böbrekte kullanılan immünoterapik ajanlar. Bu immünoterapik ajanlar kemoterapi ile birlikte verildiğinde triple negatif meme kanseri hastalarında çok etkin neoadjuvan tedavi yapıyor. Bunları yeni standart haline geldi. Özellikle immünoterapi memede triple negatifte artık yerini almaya başladı.